Selamun aleyküm, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün videomuzun konusu arkadaşlar en ucuz kümes altlığı. Şu suyu da az açtım bilerek tek kişi olduğum için. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz benim kümesin altı toprak ama sert toprak. Burayı da hintimiz deşmişti. Deşelemişti böyle. Görüyorsunuz bakın bir parmak kalınlığında falan. Böyle samanla toprağı iyice karıştırarak döküyorum. Yani şu an beton maliyetleri arttı. Yani hepiniz farkındasınızdır. Konuşamadım. Beton maliyetleri arttı. Şu an için en uygun bu arkadaşlar. Ben bunun üzerine de dere kumu atıyorum. Bakın bu toprak bu sertleşiyor. Şöyle kuruyor. Beton gibi bir kıvam alıyor. Bunun üzerinde ben şey atıyorum. Dere kumu atıyorum. Tavukların pisliği hem bu toprağa yapışmamış oluyor. Hem de temizlemesi kolay oluyor. Tavuklar içeride kanat çırptığında havaya toz kalkmıyor. Uzun zamandır yapmak istiyordum ama şu kümes boşaldı artık. Yavruları aktararak yapmam gereken bir iş çünkü hemen kurumuyor. Artık yapmam kolaylaştı. Şimdi bu kümesi yapacağım. Burası kuruyası, yavrular şurada kalacak. Sonra yavruları buraya aktaracağım. Sonra o kümesi yapmaya başlayacağım bu sefer. Şöyle yeter ya. Biraz şuraya aksın suyumuz. Böyle böyle devir daimli bir şekilde. Şu en alttaki iki kafesimiz zaten onların altı iyi. Şu iki kümesimizde Hintler kaldığı için Hint fena bir şey arkadaşlar. Yani kümesin de şöyle burandalarını kaldırdım. Şuraya bağladım. Ama akşamları indiriyorum. Çünkü yorumlarda diyen olmuş. Laylonları sök artık diyen. Arkadaşlar benim kümesim kuzey cephede olduğu için biraz sıkıntılı oluyor. Şuradan su taşırıyor. Bu betonun içinde kar, yani beton demişim pardon. <laughs> Toprağı içinde yapacaktım ama içerisi kurumaz diye burada yapmaya karar verdim. Dışarıda tavus kuşlarımız ve cücelerimiz var. Bir tane de eşlemeyen bantam horozumuz kaldı. Bakın pis su içiyorlar. Yapacak bir şey yok. Şuradan da görüyorsunuzdur. Cüce koşinimiz artık gurk. Güzel bir farklı türden bir gurk bastırma videosu gelecek. Bu suyu emdi. Şöyle biraz daha ıslayalım şuralarını. İyice emsin suyunu.
Arkadaşlar ben bunun suyunu, her şeyini hazırlayayım. Kıvamını tutturayım. Tekrar videoya devam edelim. Evet, harcı kardım. Bunun zeminini de ıslattım. Şimdi kürekle koyup üstünü elimle düzelteceğim. Yani malalı olur ama şu an mala bulacak zamanım yok maalesef. Yani çok basit bir şey aslında. Sadece ellerim biraz yarılırsa yarılır. Bakın görüyorsunuz şu tarafa çok kötü. Berbat olmuş. Ya gidin. Paçal hayvan beslemek zor iş arkadaşlar. Ama keyif veriyor gerçekten. Oraya toprağı ben sıvayım. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, son durumumuz bu şekilde. 5 dakika falan sürdü. Şurası biraz uğraştırdı. Diğer taraftan çuval yaptım. Kanatlarından uçan tozlar buraya batırmasın diye. Buraya da yan taraftaki talaşı koydum. Şöyle yan tarafı geçelim. Artık buranın bir işi kalmadı. Sadece bir 5 gün hava böyle giderse hemen kurar da bir tavuk falan girmesin. Başka sıkıntı yok. Bu taraftaki toprakları şu aşağı tarafa çektim. Çünkü tavuk kuşlarının orası da batık. Burada yani bu kümesten diğer kümese şey gitmesin diye. Buradan uçtuklarında toz kalkıp da oraya gitmesin diye oraya da şey yapmadım. Aman çuval gerdim. Oldukça sıcak arkadaşlar hava. Durduğum yerde pişiyor. Normalde serada çalışıyorum ama yani bilmiyorum bu sıcakta nasıl çalışıyoruz yaz günü. Hiç anlamış değilim. Galiba kendimi daha sıcağa alıştıramadım. Havalar soğuk olduğu için. Videoda bahsettim bilmiyorum ama kümesin şöyle 3 şeyini açtım. Şu ikisi bir açılıyor, şu tek açılıyor. İçerisi hava alsın birazcık diye. Ama akşamları kapatıyorum. Hala kapatırım. Çünkü biz akşamları zoba yakıyoruz. Bayağı bir soğuk. Şimdi de burayı da şu kırmızı şeyi ve süpürgeyi alacağım. Ondan sonra şu suluğu. Bakın tavus kuşlarının yani bu kanatlarından çıkan tozların yapışmasıyla oluşuyor. Şuna bakın. Yani görüyorsunuz. Sim üstündeki tozu şöyle tüyle aldığımda altı aslında pırıl pırıl ama işte tavus kuşları. Onları zaten sürüye karıştıracağım. Yakın zamanda videosu gelir. Bu videomuz bu kadar.
En uygun zeminlik kümes altlığı adlı çalışmamızın sonuna geldik. Yani şu anda bu ekonomide en uygun arkadaşlar bu. Şurada var az bir şey. Bunu yan tarafı temizlerken fark ettim. Ama pek açılmamış. Şu tarafta varmış. Gerçekten ben bu hint var ya, bir daha bu kümesi koymayacağım hinti. Bu bir net yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Böyle bitişi şunlarla yapalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi seyirler.